Sıkma canını abi, halledilir.
Ne sıkma canını lan? Burası şehir, köy değil. Adamı üç kuruşa travesti yaparlar.
Traves, o ne abi?
Parayı ödeyemezsen bir haftada o zaman görürsün ne olduğunu. Hadi gel salona geçelim. Geç otur.
Aa, bizim köydeki ev gibi.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi abi belki bir iş falan yapalım ya.
La oğlum iş mi var yapacaksın? Millet kan ağlıyor. Öyle kolay mı zannediyorsun?
Öyle deme abi, yaparız bir şeyler ya.
Ha yaparsın yaparsın. Babayı yaparsın. Ben de öyle ne umutlarla geldim ama görüyorsun halimi.
Anladım abi, sıkma canını, Allah büyüktür.
Sen daha toysun. Şimdi anlamıyorsun. Ama zamanla güzel güzel anlarsın sen. Neyse hadi çıkalım da biraz dolanalım.
Benim bu amcaoğlu hıyara benziyor ya. Allah büyüktür diyorum, anlamıyor.
Abi bu sefer nereye kazıyoruz?
Oğlum mezar kazacağız ya.
Geçen kazdık, içinden kemik çıktı.
Lan oğlum o soytarı mezarı lan. Bu kral mezarı. Hadi.
İyi tamam o zaman.
Ne yapıyorsunuz lan mezarcılar?
İyidir iyi. Yeni bir yer bulduk. Oranın peşindeyiz. Sen ne yapıyorsun?
Allah kolaylık versin abi, bunların da işi çok zor ya.
Ne zoru lan?
Yazıktır abi, sabah akşam mezar kazıyorlar.
Yok oğlum öyle bir şey değil bu. Bunlar köstebek kardeşler. Sabah akşam define arıyorlar. Yıllardır da daha bir bok bulduklarını görmedik.
Öyle deme. Bu sefer kralın mezarını buldum. Kesin bulacağız bugün.
Ha kralsa tamamdır o iş.
Sen geç dalganı geç. Biraz önce Yamuk Reis'i gördüm. Seni arıyor. Sen de mezarını ben kazacağım.
Yamuk Reis mi? <laughs> Yamuk Reis kim lan? Neyse şu taraftan gidelim de karşımıza çıkmaz. Görüşürüz.
Bak gördün mü nasıl korkudan yolunu değiştirdi ama.
Bırak onu abi ya, biz zengin olmaya gidelim.
Hadi gidelim.
Sen evde iş falan diyordun. Bir şey var mı aklında?
Abi sen yardımcı olursun diye düşünmüştüm ya.
Oğlum ben kendimle uğraşamıyorum. Sana nasıl yardımcı olacağım?
Olursun abi, niye olmayacaksın ki, Allah büyüktür.
Dikkatli ol kızım, fazla geç kalma, tamam mı?
Tamam baba tamam, merak etme.
Teyzene de söyle fazla dert etmesin. Çözeriz illaki.
Olur baba, söylerim. Hadi görüşürüz.
Tamam kızım, görüşürüz. Allah'a emanet.
Allah'ım bu ne güzelliktir ya Rabbi.
Ne oldu lan? Neye bakıyorsun öyle?
Bu karşıdan gelen kim abi?
Dayının kızı lan o.
Çok güzelmiş be abi.
Oğlum bakıp bakıp durma. Fark edecekler şimdi. Dayı görürse delik deşik ederler lan bizi.
Abi sanki bu bir melek ya.
Merhaba Cem abi, iyi günler.
Merhaba merhaba, iyi günler.
Abi bana alalım mı bu güzeli?
Lan aç köpek. Lan daha yeni geldin şimdiden karılara mı yürümeye başladın ha? Yürü lan işe iş.